Katlanamıyorum artık hiçbir şeye. Of. Okulda çoğaldı bayağı ya. Allah'tan o kızlar gitti okuldan. Yani gitmeselerdi ben bunu asla katlanamayacaktım. Burada buradaydı arkadaşı ama yani şu an nerede bilmiyorum. Of. Neyse ya. Allah'tan gittiler. Çocuklar, teneffüs bitti. Hadi ders zamanı. Hemen oturayım. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Neyse. Onun bir tane de arkadaşı çıkmaz inşallah. Aa, merhaba. Arkadaş olalım mı? Aa, arkadaş mı? Maalesef ben artık kimseyi ama kimseye inanmıyorum. Aa, neden? Ama ben çok iyi bir arkadaşımdır. Peki arkadaş olalım. Peki öyle olsun. Hadi gel. Derse gidelim. Tamam. Çok endişeleniyor, endişelendim şimdi. Hey, e, şey merhaba.
Merhaba.
Sana şey diyecektim. Ben özür dilerim. Seninle oturmak istemedim. Ya buradakiler bana çok kötü davranıyor. Sen de çok...
Yok ya, sorun değil. Yani ara sıra oluyor. Ben de tek başıma oturmak istiyorum.
Hmm, anlıyorum. Şey, hmm, o zaman arkadaş olalım mı?
Tamam.
Olur. Ne yapalım? Ee, şimdi zaten teneffüs bitecek.
Tamam, gel bakalım.
Şuradaki kız bana hiç iyi gelmedi. Ben arkadaş olmak istedim. Biliyor musun ne olduğunu?
Ne oldu?
Öyle oldu işte.
Oha. Fazla abartmamışlar mı sence?
Evet, bayağı abarttılar.
Neyse hadi gel.
Onların arkadaşları olacağını sanıyorum. Çünkü onların üç tane arkadaşları var.
Peki e, yemek yapmayı biliyor musun?
Yemek yapmayı biliyorum.
O zaman bugün annemler evde yok. Onlar e, işte Almanya'ya te- gidiyorlar. İşte e, babaannem için. Onlar için gittikleri için de evde tek kalıyorum. Bize gelmek ister misin?
Berroş T V bir gelir misin? Bir dakika, hemen geliyorum.
Tamam.
Ee, merhaba Irmak. Ne diyecektin? Ha, ne diyeceğim biliyor musun? Neyse, bunu sınavda görürüz. Ee, tamam. Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten. Ne olacak ki?
Neyse, bugün bize gelmek ister misin?
Olur. Bugün zaten bugün sınavdan sonra gelirim.
Hatta sana bir şey söyleyeceğim. Benim annemler e, aslında yatılı okul yapıyorlar. Yatılı okulda kaldıkları için, işte yatılı okulları o, o yaptığı için ben yatılı okulda kalıyorum. Gelmek ister misin?
Olur. Şimdi şey var. Ee, neydi? Sınav var. O zaman ona gidelim hadi.
Ben var ya sınava dün çok güzel çalıştım.
Ben de.
Yanına oturabilir miyim?
Tabii ki de. Hemen yapayım. Irmak konuşur. Şimdi benden kopya çekiyormuş gibi yapacağım. Irmak orada ne diyor acaba? Çok merak ettim.
Hı, ben de.
Bana bakarak bir şeyler diyor ama. Pst, Berroş T V bana biraz kopya versene. Ne kopyası ama olmaz ki.
Ya, Irmak önüne baksana.
Olur olur hadi gel. Hayır olmaz. Tamam. Birinci soru. A. Berroş T V benden, benden şey çekiyor. Kopya çekiyor öğretmenim. Ne? Ben öyle bir şey yapmadım. Gerçekten öyle bir şey yapmadım. Ne alaka ya? Sen benden kopya çektin nasıl? Kopya çekmenin ceza, cezası ne bilmiyor musun sen? Ben kopya çekmedim gerçekten. Onlar kopya çekti. Ya ben hiçbir şey yapmadan beni suçlayamazsınız. Suçlarız. Çünkü sen yaptın. Uf. Yeter ya.
Ay ne oldu?
Sence kopya çekiyormuş gibi beni suçladı.
Hadi gel bugün okuldan erken çıkalım.
Irmak. Bence de hadi gel. Şükür ya, okuldan erken çıkabildik ya. Öğretmen, öğretmen inşallah beni aramaz. Bana ceza vermez inşallah. Çünkü annem çıkarsam okuldan erkenden öğretmen hemen arayacaktı annemi.
Vallahi benim annemleri çok yakından tanıdığı için, daha doğrusu buradaki müdür annemi fazla yakından tanıdığı için.
Anladım. Dırıt dırıt. Alo anne, ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Acaba niye okuldan erken çıktın? Arkadaşımla yatılı okula gidecektik anne. Aa, öyle mi? Asla gidemezsin. İzin yok. Ama ben izin veriyorum. Heh. Yeter ya. Hadi gel.
Hadi.
Ya da senin evinde kalalım. Bugün yatılı okula gitmesek.
Hayır, yatılı okul derken zaten orası benim evim.
Ha tamam, hadi gidelim o zaman. Arabam var, gel.
Binebilirsem ha. Uhu, çok güzel.
Evet. Bunu annem almıştı bana.
Hmm.
Şuradan aşağı atlıyorum her gün. Çünkü çok uzun olduğu için şuralar. Sorun olur mu?
Yok. Zaten geldik bile.
Evet. Tarif et bana, nerede evin?
Ya tam girişteydi.
Hani? Heh, burada.
Tamam, bir dakika beni bekler misin?
Tabii.
Bekle, hızlıca geliyorum.
Hı?
Gelebilirsin.
Tamam, geliyorum. Evin çok güzelmiş.
Gel bak, bura bizim kalacağımız oda. Yatılı olduğu için. Ama daha kimse gelmedi.
Çok güzel. O zaman ben pijamalarımı giyeyim.
Ben de giyineyim.
Tamamdır, ben giyindim. Bu arada ben sabahları baleye gideceğim, haberin olsun.
Cidden ben de. Ama ben bale yapmıyorum. Ben dans yapıyorum.
Aa, ben hem dans hem müzik hem de bale yapıyorum.
Müziği ben de yapıyorum.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ne kadar güzel. Ben şurada uyuyacağım. Aa, niye evden çıktım? Allah Allah, niye gitti ki?
Ya benim bir işim çıktı da e, şey o yüzden neydi? E, ben geri geleceğim de sen istersen evime git. Orada birazcık duran birileriyle tanışabilirsen tanışırsın.
Tamam, bugün e, ben de bir baleye çalışayım o zaman.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Çok tuhaf.
Nereye gitmiş olabilir ki? Gideceğim. Ay dur. Ya da şuraya ışınlanayım, belki oralardadır. Nerede acaba? <gasps> Ne olmuş ona? Hayır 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 hayır. Aa, iyi misin? Allah. Gel. Hala dönüyorum ya. Hastaneye gidiyoruz hemen. Yardım edin. Doktor hanım, doktor hanım yardım edin. Nerede ya? Hı. Şey, şok getirmiş olabilir. Aa, bayılmış ama kimin birisi yapmış yani. Yani birisi yapmış. Çünkü boynunda bir iz var yani. Ya birisi ona vurmuş galiba. Ben de bilmiyorum. Yani. Kim yapmış olabilir ki? Yani onun düşmanı yok. Değil mi yani? Değil mi? Düşmanı yok. Bilmiyorum ki. Yani nasıl olabilir? Yani ben de bilmiyorum. Yani soğan çok kötü bir halde. Şok getirmiş. Yani bunu düzeltebilir miyiz? Bilmiyorum yani. Irmak. Irmak yaptı kesin. Biliyorum. Irmak mı yaptı? Irmak mı? Söyle. Lütfen söyle. Lütfen. Evet mi? Irmak, senin gününü ben göstereceğim. Sen dur. Görecek gününü. Neyse, biraz daha doktor iyi olduğunu söyledi.
Hı hı.
İyi misin?
Evet ama okula gitmemiz gerek biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Bak annem bana dün ne aldı.
Çok güzel.
Hadi ben gidiyorum o zaman okula.
Bir dakika. Ben onu dövüp geliyorum.
Kimi?
Dur, işim var.
Tamam. Ama okula gel yoksa annem sana kızabilir.
Tamam. İşte buldum seni. Çok kötü yapacağım. Çat, çat, çat. Aa, denize düştüm. Yardım edin.